Hello everyone, I am Serap Teacher. Herkese merhaba, ben Serap Teacher. Today we will talk about ordinal numbers. Biz bugün sıra sayıları hakkında konuşacağız. I want to start my lesson with this beautiful photo. Dersime bu güzel fotoğrafla başlamak istiyorum. As you know, Turkey won first gold medal at the European Rhythmic Gymnastics Championships in twenty twenty. Bildiğiniz gibi Türkiye iki bin yirmide Avrupa Ritmik Jimnastik Şampiyonası'nda ilk altın madalyayı kazandı. First, ilk. Let's start. Hadi başlayalım. What are ordinal numbers used for? Sıra sayıları ne için kullanılır? Ordinal numbers are used to describe century, date, sequence, floor, et cetera. Sıra sayıları yüzyıl, tarih, sıra ve kat gibi ifadeleri belirlemekte kullanılır. For example, örneğin twenty-first century, yirmi birinci yüzyıl, twelfth of December, Aralığın on ikisi, first degree, birinci sıra, seventh floor, yedinci kat gibi. You see here a chart about cardinal numbers and ordinal numbers. Burada sayma sayıları ve sıra sayıları ile ilgili bir tablo görmektesiniz. Sayma sayılarını hatırlayalım. bir, iki, üç şeklinde ilerliyor. Sayma sayılarına ilişkin ders tekrarına ihtiyaç duyarsanız Numbers adlı ders videolarımı izleyebilirsiniz. Ordinal numbers yani sıra sayılarına bakarsak eğer nasıl ilerliyor? First, second, third şeklinde ilerliyor. Yani birinci, ikinci, üçüncü gibi ilerlemiş oluyor. İlk üç kritik olduğu için ayrı bir slaytta gösterdim. Neden kritik? Çünkü first derken S T, second N D, third R D. Dikkat ediyoruz bu harflere. Bu harfleri diğer sıra sayıları ifadelerini kullanırken bir daha kullanmayacağım. Olay çünkü tamamen rutinleşecek. Bundan dolayı burada bunu tablo halinde hafızaya alıyoruz. İşimiz çok basitleşiyor bundan sonra. First, second, third. Aldık hafızaya, geçtik. Burada da ilk on iki sayı. Neden hocam ilk on iki sayı? Çünkü on ikiden sonra iş artık tamamen tek düze bir hale geliyor. Bundan dolayı ilk on iki sayı. İlk üç sayıdan bahsetmiştim ya az önce. Yine buraya aldım. Şöyle bir göz atalım. Hafızayı yoklayalım. Sonrasında fark ettiysek beş, altı, dokuz, on iki bunları da ben bold işaretlemişim. Kalınla yazmışım. Neden? Çünkü rakamları okurken sayılarımın kendisinde bazı harf değişiklikleri olduğunu göstereceğim birazdan size. Bundan dolayı koyuyla yazdım. Ama diğer sayıların oldukça basit şekilde işlediğini göreceksiniz. Hadi gelin bakalım. Five nedir? beş. Beşinci derken fifth.
Eight, sekiz. Ama sekizinci derken ne dedim? Eight. Ve kalkıp bir tane daha T H eklemedim. sekizin kendi T'sini ortak kullanmış oldular. Eight. Ninth derken dokuzuncu. Normalde nine kelimesi, dokuz kelimesinde ne var? Türkçe alfabeyle düşünürsek bir de E harfi var. Ama burada dokuzuncu derken o E harfi düştü. Ne oldu? Ninth. Dokuzuncu. Son dikkat etmem gereken yerde twelve derken, on iki derken Türkçe alfabeyle V ve E harfleri vardı. Bunlar düştü. Yerine ne geldi? F. Yani F harfi geldi. Bold işaretlemediklerimin ise ne kadar kolay olduğunu buyurun birlikte görelim. dört, four. Dördüncü derken ne diyorum? Fourth. Yani sayımın kendisi aynı kalıyor four olarak. Ama dördüncü derken ne yaptım? T H ekledim. İş bitti. Altıncı derken six, altı. Sixth, altıncı. T H ekledim. İş bitti. Aynı şekilde seven, yedi. Seventh, yedinci. Ten, on. Tenth, onuncu. Eleven, on bir. Eleventh, on birinci. Hadi gelin hem toparlayalım hem de daha önceki videolarda yaptığımız gibi ben okuduktan sonra minik molalar vereyim her bir satırda. Siz de arkamdan tekrarını yapın yüksek sesle. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, eleventh, twelfth. Harika. Hadi devam edelim. Demiştim ya çok rutinleşecek, çok basitleşecek. Buyurun. on üçüncüden on dokuzuncuya gelene kadar ne yaptım? Sayılarım aynı kaldı. thirteen, on üç, thirteenth, on üçüncü. Tek yaptığım şey sayılarıma şu T H harflerini eklemek oldu. Thirteenth, on üçüncü. Fourteenth, on dördüncü. Fifteenth, on beşinci. Sixteenth, on altıncı. Seventeenth, on yedinci. Eighteenth, on sekizinci. Nineteenth, on dokuzuncu.
Burada bu slaytta belki de tek dikkat etmeniz gereken yer diyebileceğim yirminci. Neden? yirmiyi ben nasıl okurum? Şurada da görüyorsunuz, burada da. yirmi, yirmi. yirminci derken bu Y yani Y harfi ne olmuş? Düşmüş gitmiş. Yerine ne gelmiş? I, E. Türkçe alfabeyle I, E harfleri gelmiş. twentieth olmuş. yirminci derken. Bu slaytta dediğim gibi bir buna dikkat etsek gerisi zaten çok rutin. yirmi birinci dedim. twenty-first. yirmi ikinci. twenty-second. yirmi üçüncü. twenty-third. Gördük mü? yirmi yani yirmiyi sabitledim. Yanına hemen ne yazıyorum? Birinci, first, ikinci, second, üçüncü, third şeklinde first, second, third, fourth, fifth şeklinde ilerliyor yan tarafta. Hadi gelin buradan aşağısını birlikte okuyalım yine. twenty-first, yirmi birinci, twenty-second, yirmi ikinci, twenty-third, yirmi üçüncü, twenty-fourth, yirmi dördüncü, twenty-fifth, yirmi beşinci, twenty-sixth, yirmi altıncı, twenty-seventh, yirmi yedinci, twenty-eighth, yirmi sekizinci, twenty-ninth, yirmi dokuzuncu. Ve geldik otuzuncu, thirtieth. Hani az önce ben demiştim ya şurada yirmi, yirmi, twentieth derken şuradaki Y yani Türkçe alfabeyle Y harfi düştü. Yerine I, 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 E geldi ve twentieth yani yirminci oldu. Aynı şey otuzuncu, kırkıncı, ellinci, doksanıncıya kadar hepsi için geçerli. Nasıl oluyor? thirty, otuz, thirtieth, otuzuncu. forty, kırk, fortieth, kırkıncı, fiftieth, ellinci, sixtieth, altmışıncı, seventieth, yetmişinci, eightieth, sekseninci, ninetieth, doksanıncı. Hocam neden otuz birinci, otuz ikinci demediniz? Ya da neden yetmişinciden sonra yetmiş birinci, yetmiş üçüncü, yetmiş beşinci demediniz? Neden demedim? Çünkü iş artık çok rutin. Nasıl yani? Gelin bakalım şurada. Burada yirmi birinci derken hani twenty-first diyordum ya, yirmi ikinci derken twenty-second diyordum ya. E şimdi diyelim ki altmış birinci demek istediniz. Nasıl derim? sixty-first. Ne yaptım? altmış birinci, altmış ikinci, altmış üçüncü diye gitmek istediysem ne yaptım? yirmi yerine sixty yazdım.
altmış birinci, altmış ikinci demiş oldum. sixty-first, sixty-second, sixty-third şeklinde örneğin. Hangi sayıyı istiyorsam ya da otuz birinci demek istedim. thirty-first. otuz ikinci demek istedim. thirty-second. otuz üçüncü, thirty-third. Bu sefer yirmi yerine ne geldi? otuz geldi. Bu şekliyle ilerlemiş oldum. Bu yüzden tek tek yazmaya gerek yok. Oldukça basit bir formül olduğunu gördük. Evet. Bakalım yüzüncüyü nasıl diyormuşum? one hundred. yüz neydi? one hundred. Yüzüncü one hundred. Yüz birinci one hundred and first. Yüz ve birinci şeklinde tam Türkçe ifadeyle okursam. Yani one hundred and kısmını sabitliyorum. Ne yapıyorum? First, second, third yani birinci, ikinci, üçüncü şeklinde ilerliyor. Ne oluyor? Yüz birinci, yüz ikinci, yüz üçüncü şeklinde ilerliyorum. one hundred and first, one hundred and second, one hundred and third şeklinde ilerlemiş oluyorum. Burada minik bir dipnot, bu minicik bir dipnot. And kullanılabilir, kullanılmayabilir. Yani nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yapabilirsiniz. one hundred first dediğinizde de aslında hata yapmış olmazsınız. Ama genellikle and kullanılıyor. Bilginiz olsun. one hundred and first, one hundred and second, one hundred and third, one hundred and fourth şeklinde ilerleyip gidebilirsiniz. Bininci one thousand, on bininci ten thousand, yüz bininci one hundred thousand, bir milyonuncu one million, bir milyarıncı one billion. Dikkat ettiysek hepsinde demiştim ya T H, T H, T H. Tabii şuradaki S T N D nereden hocam derseniz first, second ve third'ün hikayesi farklıydı, değil mi? Orada sadece ilk üç, hatırlayın ilk slaytı. İlk üç, first, second, third benim için önemliydi. S, T, N, D, R, D harfleri. Onun dışındaki bütün sayılar ne alıyordu? T H. Bakın şekilde görüldüğü gibi. Practice makes the master. Alıştırma usta yapar adlı alıştırmalar kısmımıza da gelmiş bulunuyoruz. Burada ben dört tane minik soru koydum. Birlikte bunu cevaplayalım. İsterseniz elinize küçük bir kağıt ya da yazacağınız herhangi bir materyal alırsanız kendinizi kontrol etmiş de olursunuz. Hadi başlayalım. Let's start. Third. I will show you the answer. Cevabı göstereceğim. Third. Okay. Second question is coming. forty-sixth.
kırk altıncı değil mi? Hatırlayalım. The answer is coming. Cevap geliyor. forty-sixth. Okay. Third question is here. Üçüncü soru burada. ninety-seventh. Are you ready? Hazır mısınız? I will show you the answer. Cevabı göstereceğim size. ninety-seventh. Yes. Okay. The last question is coming. Son soru geliyor. hundred and first. The answer is coming. Are you ready? Cevap geliyor. Hazır mısınız? Yes. Wonderful. Okay. We are growing together. Biz birlikte büyüyoruz. You can like, comment, turn on the notification and share the videos. Videoları beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. See you later.